Merhaba arkadaşlar. ECRİN ile derse hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerden ana sınıfında kaldığım şeyi yapacağım. Eksik kalanları yapacağım. Açıyoruz. Bayağı bir ilerlerde. Bakın ben ev yapmıştım. Ev yaptık. Ev yaptım. Size bunları tek tek göstereyim. Buyurun. Ay bakın. Gördüğünüz gibi boyamadıklarım da var arkadaşlar.
Şimdi ECRİN yapacağın yere gelebilir misin?
Tamam.
Biz o anda şöyle gelelim.
Burasını boyayacağım. Öbür tarafını da çizeceğim. Çizmeye başlayayım mı?
Bence burasını hem çiz hem boya.
Tamam. İlk baş çizeyim mi?
Evet. Ecrin peki bugün ne yaptınız okulda?
Bugün çok iyiydik.
İyiydik. Anıların var mı bugün? Anlatacağım bir şeyler.
Bugün öğretmen dedi ki ECRİN yaramaz sırası sence benimle dalga mı geçiyorlar, oyun mu oynuyorlar dedi. Ben de dedim ki öğretmenim sizden dalga geçiyor dedim.
Ama sen öğretmene dalga geçmişsin.
Onlar geçti.
Ya ama evdeki tavşan var. Tavşan da... Tamam hadi devam et. Devam et ECRİN. Niye bana bakıyorsun? Sen devam et hadi. Ne konuşuyordun?
İşte. Nerede kalmıştı?
Hadi. Nerede kaldığını unuttu ya. Nerede kaldığını unuttu. Tamam kız gül. Fazla gülme hadi. Çok güldün. Devam et.
Sen neye gülüyorsun?
Evdeki tavşan çok güzel poz veriyor da.
Tamam. Tavşanı da alın şuradan ya. Bakın burada da tavşan var.
Evet, tavşanla birlikte yatıyoruz.
ECRİN hayvanları çok sever ama çok da korkar.
Mesela horozdan korkarım.
Horoz ne yapacak? Seni yiyecek mi? Çok korkuyorsun. Ama çok da seviyorsun. Hadi sen gülme, tamam.
Gülmek yasak bana.
Aynen, sana gülmek yasak.
<laughs>
Sen fazla gülüyorsun.
Bir yandan da DERS yapıyorum.
Ama daha çok gülüyorsun. Şş, gülme. Tamam, yeter artık. Ha, yaramazlar sınıfına hoca ne demişti? ECRİN.
Hı.
Yaramazlar sınıfına sırasına hoca ne demişti? Söyleyemedim ya.
Ne dedi?
Sen konuşuyordun ya.
Ne dedi unuttum.
Ben mi geçirdim bugün sınıfta? Sen geçirdin. Hadi. Çiz. Bugün harf öğrendiniz mi?
Evet, iyi öğrendik. İyi.
Ya yarınki videoda ne yaparsın?
İnek.
İyiye arkadaşlara tanıtırsın.
Aynen.
Günlük video çekiyoruz. Her gün yeni video.
Aynen. Ben
Hafta sonları özel videolar olabilir. ECRİN'in okuluna gidebiliriz.
aynen.
Ama kapalı olur ECRİN'in okulu.
Aynen.
Sen de aynenden başka kelime biliyorsun ECRİN.
<laughs> Evet, bakın çatısı bitti.
Ama çok yavaş ilerliyorsun.
Çok mu yavaşım?
Evet, biraz hızlan.
Taşırayım mı?
Sen taşırmadan yaptığını biliyoruz ama yani biraz hızlan.
Kalemine dokunayım mı? Arkadan böyle. Bing. Şimdi bunu boya. Ha, daha
Daha var.
O zaman nasıl desem, yani sen bu